Merhabalar, nasılsınız? Arkadaşlar umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere Oğlak Burçları için Ekim ayının bakımını yapmak istiyorum. Genel bir bakımdır. Kanalımın abonelerinin niyetlerimi alıyorum. Sizler de niyetlerinizi alın. Videolarımı da beğeniyorsanız teşekkür butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Aşağıdaki açıklama kısmına da bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım. Merak ettiğiniz konularınızı alın niyetlerinizi. Aşkta, işte, sağlıkta bir aylık süreçte ne gelişmeler olacak bir bakalım. Evet. Beklentiniz gerçekleşiyor. Bu ay içerisinde çok istediğiniz, barışmak istediğiniz birisi gelebilir. Bakın bu büyük bir sürpriz olacakmış sizin için ve bu durumu çoktan beri aslında bekliyormuşsunuz. Güzel şeyler hissediyorum arkadaşlar. Aldım, kabul ettim deyin bunu. Çok güzel enerjiler çıkıyor. Kafanız çok karışık. Sevdiğiniz insanla dileğiniz var. Bu insanı çok özlemişsiniz. O kişi de sizi çok özlemiş. Karşılaşabilirsiniz. Üst üste rüyanıza gelebilir bu insan. Hani böyle o kişinin geleceğini hissedebilirsiniz. Bir değişik hisler, duygusallık içerisinde olacağınız bir dönemden geçeceksiniz. Arkadaşlarınızla anlaşacağınız bir ortamlar var. Sık sık görüşme yapabilirsiniz. Özel günler olabilir. Hani bir arada olabilirsiniz. Bu ay çok güzel geçecek. Oğlak burçları, sevineceğiniz haberler geliyor. Sanki başvurular var gibi. Bankayla alakalı bir işiniz olacak. Buraya mı başvurunuz var, bir beklentiniz mi var? Devlet kapısıyla alakalı özellikle banka olarak gözüküyor. Burayla bir para beklentiniz varsa olumlu olacak. Eğer sizde bir sıkıntı olursa da birisinden destek alarak bu işi halledeceğinizi görüyorum. Bir erkek var, sizin önünüzü açacak. Siz böyle bir şeye girişiyorsunuz sanki, bir işe mi, bir anlaşmaya mı, işle alakalı konularda bu insandan destek göreceksiniz. Güçlü bir karakter ama hani ateş burcundan da olabilir, su burcundan da. Size maddi konularda yardım edebilir ya da önünüzü açabilir arkadaşlar. Parayla alakalı gerçekten zorlanıyorsunuz. Şu sıralar bir yerlere ödemeler üst üste yapabilirsiniz. Ama bir de beklentiniz var. Bu parayla alakalı da olumlu şeyler gözüküyor. Bu ayın ortasından sonra bu para gelebilir arkadaşlar. Hani yüklü bir ödeme ya da bir alacak gibi durumlar bu ayın ortasında çözülecek.
Evet, kıpır kıpır olacaksınız arkadaşlar. Enerjiniz yükselecek. Yani burada sevineceğiniz olayları üst üste yaşayacaksınız ve bunları paylaşacaksınız sevdiğiniz insanlarla. Ama ben her zamanki gibi şunu da söylemek istiyorum. Çok nazara geliyorsunuz. Bir şeyleri dillendirdiğinizde, sevinçlerinizi çok paylaştığınızda güzel giden ne varsa sorun yaşarsınız. Bunlara çok dikkat edin lütfen. Göründüğü için söylüyorum. Görüyorum bunları, konuşanlarınızı da görüyorum. Dikkat edin arkadaşlar, geciktiriyorsunuz bazı konuları, durumları. Gelecek varsa gecikiyor mesela. Nazara çok geliyorsunuz. Evet, işten çıkanlar olmuş olabilir. Yeni bir iş imkanı arayışında olabilirsiniz. Pes etmediğiniz sürece, girişken olduğunuz sürece hani müracaatlarınızı edin arkadaşlar ya da görüşmelerinizi yapın. Kesinlikle istediğiniz bir yere, siz istediğiniz sürece gireceğinizi görüyorum. Bu ay kesinlikle çalışabilirsiniz. Hani iş arayışındaysanız. Başvurunuz varsa da çağrılabilirsiniz. Evet, kendi hanenizin içinde anlaşamadığınız birisi var. Çocuğunuz olabilir, eşiniz olabilir. Sorunlar, sıkıntılar bitmiyor gibi. Ya da farklı anlıyorsunuz birbirinizi, tartışıyor gibisiniz. Karşınızdaki insan çabuk sinirleniyor ve siz de bu duruma çok tepki gösteriyorsunuz. Yani iki tarafında uyumsuzluğu var. Bu konular yine gündeme gelebilir ama gitgide azalacak arkadaşlar. Düzelecek bu durumlar. Sadece konuşamıyorsunuz. Bundan dolayı oluyor ve farklı, farklı bakış açılarından. Evet, karşılaşma olabilir diyor bakın. Sevdiğiniz insanla bir anda karşılaşabilirsiniz. Yüz yüze gelebilirsiniz. Bu insan görüşmek isteyecek ya da ansızın kapınıza gelebilir. Çok sürpriz gelişmelere açık olun, hazır olun arkadaşlar. Ansızın ne olacaksa olacak, sürpriz gelişmeler diyor. Çok çıktı bakımda, güzel hissediyorum. Bir yolunuz var, bu yola ansızın gideceksiniz. Bakın hesapta olmayan bir yol bu. Bir şey gelişebilir, gelmeniz istenebilir, bir imza konularınız olabilir. Bir anda gelişebilir bu yolculuk. Çok ferah ama açık, yani iyi anlamda yolunuz olacak. Ve mesafeli yolda sevdiğiniz mi var? Görüşmediğiniz bir insan mı var? Aranızda yol mesafesi var. Bu kişiyle bir görüşme yapacaksınız. Güzel paylaşımlar aranızda olacak. Telefonla çok görüşmeleriniz var. Yani o kadar sosyal anlamda aktif olacaksınız ki arkadaş çevrenizde telefonlaşmalar, görüşmeler çok sık olacak bu ay arkadaşlar.
Sizin hayatınızda kadersel süreçler var. O günlere yaklaşmışsınız. Yani önemli konular geliyor hayatınıza. Karar vereceğiniz dönemler. Mesela şu anki durumlarınız değişecek. Kadersel süreç derken kalıcı şeyler hayatınıza gelecek. Köklü bir değişim diyor yani. Sevdiğiniz insanla muhabbetiniz artacak. Bu insanla görüşmüyorsanız, bekliyorsanız gelecek arkadaşlar. Her an her şey olabilir gibi görünüyor bakımda. Ama sizin kalbinizde kırgınlık var. Ne olursa olsun bu insandan da vazgeçemiyorsunuz. Anahtar çıkmış. Anahtar niyetinizde bir araba olabilir. Çünkü burada araba gözüküyor arkadaşlar. Ya satmak ya almak gibi, değiştirmek gibi düşünceleriniz var. Ama bir de zaman bekliyorsunuz. Bir şey olduktan sonra bunu yapacak gibisiniz. Doğru zamanı bekliyor gibisiniz. Evet. İşinizde bir zorlukla karşılaşmış olabilirsiniz ya da bir ortağınızla sırt sırta gelmiş olabilirsiniz ya da bir müşterinizle. Fakat bu durum konuşulacak, bir insanın aracılığıyla düzelecek. Bu gibi şeylerde fevri davranışlar, yükselişler yapmayın. Ve nedir arkadaşlar? Burada yaptırdığınız bir şey görüyorum. Meditasyon mu, olumlama mı? Artık ne yaptırdıysanız hepinize göre değişecektir bu durum. Bununla alakalı bir bekleyişiniz var. Olumlu gözüküyor her şey ama bir de ağırlığını taşıyorsunuz bu durumun. Hani üzerinizde büyük bir ağırlık var sanki. Bu durum size bir ağırlık yapıyor. Suyla bir temas edin. Yani çok sık duş almaya bakın. Bu ağırlıklar üzerinizden gitsin. Kendinizi yorgun, halsiz, güne böyle enerjiniz düşük başlayabilirsiniz. Artık bir şeylerin etkisi altında gibisiniz. Böyle göründü. Sinsi bir düşmanınız var ama kendini göstermiyor. Yani düşmanlığını göstermiyor. Siz anlarsınız. Kim iyi, kim kötü. Hani insan analizi de yapabiliyor gibisiniz. Ya da insanları artık çözmüşsünüz. Kimin ne olduğunu anlıyor gibisiniz etrafınızdaki insanları. Bazı kişiler hayatınızdan çıkabilir. Size iyi gelmeyen, artık size hizmet etmeyen, hani anlaşamadığınız kişiler çıkabilir hayatınızdan. Çıkması gerekiyor arkadaşlar. İkilem var. Bir şeyin olacağını hissediyorsunuz ama yine de ikilem yapıyorsunuz. Bunu yapmayın. İşte bu durum sizi geciktiriyor. İkilem. Olur mu? Olacak mı? Oldu deyin canlarım. Oldu deyin. Yani nasıl olmasını beklerken olumlu düşünün. Yani olacak. Kesinlikle olacak. Rüyalarınızın etkisinde kalacaksınız. Çünkü güçlü rüyalar göreceksiniz. Karışık karışık böyle. Gizli bir konuşma var birisiyle. Bir arkadaşınızın ya da yakınınızın gizlediği durumları siz biliyor gibisiniz. Bu durumun altında ezilebilirsiniz arkadaşlar. Yani bu durumda bir sıkıntı var.
Bazı sorumluluklar size ağır gelebilir. Bu kişinin sırrını madem biliyorsunuz artık kim ise bu kişi etrafınızdan, arkadaşınız mı, yakınınız mı artık kim ise onu doğru bir şekilde yönlendirmeniz gerekiyor. Bir yanlışın içine düşebilir diyor arkadaşlar ve bu sonrasında size bir sıkıntı yaratabilir. Bildiğiniz şey artık neyse bilemiyorum, bu gizemli konu. Böyle çıktı canlarım. Bir para elinize geçecek, bir miraslık bir durum görüşülüyor, konuşuluyor gibi toplanılma olacak. Aileler bir araya gelip bu durumu çözeceksiniz. Eğer ki sıkıntı da varsa bu bölünmede birisinin aracılığıyla ortam düzelecek ya da alacağınızı alacaksınız. Evet, mahkeme durumları var, nafaka konuları var. Hani ayrılma aşamasındaysanız ayrılıkla alakalı bir mahkeme ise bu anlaşmalı olmayabilir. Bazılarınızın bu sıkıntısını görüyorum. Eninde sonunda sizin istedikleriniz olur. Arkadaşlar da biraz sıkıntılı bir süreçten geçersiniz. Bu kişi ayrılmak istemiyor olabilir, size zora koyuyor olabilir. Ama nafaka gibi konulardan bir beklentiniz varsa parayla alakalı bunlarda olumlu gelişmeler var. Herkesin hayatı farklı işte arkadaşlar. Kimisi ayrılık sürecinde, kimisi ayrıldı, nafaka ile alakalı sıkıntıları var. Bunlar değişik değişik buraya yansıyor enerjiler. Siz hayatınıza göre dinleyin. Çünkü hepimizin sorunları ayrı ayrı. Hepimizin aynı değil arkadaşlar. Uyanları alın, kabul edin lütfen. Yol mesafesi var. Kesinlikle yollarınız üst üste çıkıyor. Yurt dışı ile alakalı bağlantılı görüşmeleriniz var ya da yurt dışına gitme ihtimaliniz de olabilir. Burayla bir işiniz varsa olumlu gelişmeler bu ay gözüküyor. Kazanç çok olacak arkadaşlar. Bu ay kazancınız daha da artacak. Her zamankinden daha farklı kazanacaksınız. Bereketli bir süreç. Ekim ayı size iyi gelecek. Evet, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.